Öğretmen sınıfa girdiğinde arkadaşlar bugün isim fiil konusunu işleyeceğiz der ve aşağıdaki açıklamaları yapar. İsim fiiller aslında gerçekleşen işin, oluşun, durumun ismidir. Fiilden türemişlerdir. Ancak yeni görevlere isim olmaktadır. Bu yeni görevi mışmak ekleri sayesinde kazanılır. Ancak bazen bu ekler kalıplaşır. Bir nesnenin ismi haline gelir ve kalıcı isim olarak fiilimsi özelliğini kaybeder. Bunları isim fiillerle karıştırmamamız gerekir. Şimdi sizlerden isim fiillere birer örnek vermenizi istiyorum. Evet, öğretmenin konuyu anlatmasının ardından öğrenciler görseldeki örnekleri verip açıklamalarda bulunmuştur. Buna göre öğrencilerin verdiği örneklerle ilgili olarak yapılan aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diyor. Seni tanımak çok güzel cümlesinde tanımak sözcüğü isim fiildir. Evet, mışmak değil mi? Doğru. Bu doğru o zaman. Bu doğru. Sakın bir yere kaybolma ki seni aradığımda bulayım cümlesinde kaybolma isim fiildir, bu yanlış. Sakın bir yere kaybolma. Kaybol olumsuzluk ekidir değil mi? Dolayısıyla burada isim fiil yoktur. Bu da yanlıştır. Devam ediyorum. Akşam yemeğinde dolma yedik. Evet, dolma bir maddenin adı oldu. Dolayısıyla bu isim fiil değildir. Artık addır. Şiir okuyan insanlara özeniyorum cümlesinde okuyan sözcüğü isim fiildir. Tabii ki de değildir. Böyle bir ek var mıydı yukarıda? Bu neyin eki? Anası mezar dikecekmişin eki. Yani sıfat fiil. Evet, hangisi yanlıştır diyor. Öğrencilerden yalnızca biri isim fiillere doğru, doğru örnek vermiştir. Evet, bu arkada oturan sarı saçlı arkadaş doğru örnek verdi değil mi? Hangisi yanlıştır diyor. Bu doğru oldu. Öğrencilerin biri kalıcı isimle isim fiil konusunu karıştırmıştır. Evet, bu gözlüklü arkadaş karıştırdı. Bunu da eledim. Öğrencilerin biri olumsuzluk ekiyle isim fiili karıştırdı. Evet, bu saçları bağlı olan arkadaş da karıştırdı. Öğrencilerden biri zarf fiil konusu ile isim fiil konusunu, hayır, bu zarf fiili karıştırmadı. Sıfat fiili karıştırdı. Bu yanlış. Fiilken aldığı ekle birlikte isim, sıfat veya zarf görevini üstlenen sözcüklere fiilimsi denir. Fiilimsileri fiilimsi yapan bu eklere fiilimsi ekleri denir. Fiilimsiler çekimli fiil değildir. Yani fiil çekim eki almazlar. Kip eki, şahıs eki, fiil çekim eklerini almıyorlar. Olumsuzluk alabilirler. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Anlatılan sıfat fiil çalışma, isim fiil yapıldıkça zarf fiil vardı fakat burada ek aldığı için bunu fiilimsi olarak kabul edemiyoruz.
Fiilken aldığı ekle birlikte isim, sıfat veya zarf görevi üstlenen sözcüklere fiilimsi denir. Fiilleri fiilimsi yapan bu eklere fiilimsi ekleri denir. Fiilimsiler çekimli fiil değildir. Yani çekim eki almazlar. Kip ve şahıs ekleri almazlar yani. Olumsuzluk eki yani mema alabilirler. Üçe ayrılırlar. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin türleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerinin değdiği yere. Atlara su veriyorum, daha bir seviyorum dağları. Evet, ne zaman gül dikiyorum? Seni düşündükçe, dıkça dikçe. Ne zaman sorusu bana zaman zarfını veriyordu. Düşünmek fiiline gelen dıkça dikçe eki bunu zarf yaptı. O zaman bu zarf fiildir bir. Evet, gül dikiyorum ellerinin değdiği yer. Bakın nasıl yer? Değdiği yer. İsme nasıl sorusunu sorduğumda aldığım cevap sıfat mıydı? O zaman bu da sıfat fiildir. Cevabım A. Evet, fiilken aldığı ekle birlikte isim, sıfat veya zarf görevi üstlenen sözcüklere fiilimsi denir. Fiilleri fiilimsi yapan bu eklere fiilimsi ekleri denir. Fiilimsiler çekimli fiil değildir. Yani çekim eki almazlar. Fiil çekim ekleri kip ve şahıs ekleridir. Olumsuzluk yani mema alabilirler. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere üçe ayrılırlar. Üç farklı türü de vardır diyor. İsim, sıfat ve zarf fiil. A. O günleri hızla düşünmeye başladı. Düşünme. İsim fiil bu olmadı, eledik. Gelir gelmez ayağının tozuyla kapalı çarşıya gitti. Ne zaman gitti? Gelir gelmez. Bu da zarf fiildir. Bir tane oldu, yine eledik. Öğretmenimiz okunmadık kitap. Nasıl kitap? Okunmadık kitaptık. Sıfat fiil. Kalmasın diye zarf fiil ve okuma programı ma isim fiil. Evet, C. Yeni taşındıkları ev nasıl ev? Taşındıkları ev sıfat fiil. Kurumuş nehir bakın yine sıfat fiil. Budanmış ağaç yine sıfat fiil. O zaman cevabım C. Evet, sos oynuyoruz arkadaşlar. Sos oyununda amaç S, O ve S harflerini aynı satırda, aynı sütunda veya çapraz şekilde yan yana getirerek puan kazanmaktır. Görseldeki örnekte siyah çizgiyi çekerek hamlesini tamamlayan kişi bir puan alır. Burcu öğretmen bu oyunu model alarak bir sis oyunu tasarlamıştır. Buradaki S harfleri sıfat fiil, İ harfleri ise isim fiil. Evet, sostan ne yapmış? Sis yapmış. Sıfat fiil, isim fiil, sıfat fiil.
Evet. Bu oyunda iki taraf boş alandaki kutulara harfler yerine sıfat fiil ya da isim fiil içeren cümleler yazacak. Ardından sis oluşumunu tamamlayacak şekilde çizgiler çizecek ve hamlesini yapacaktır. İki öğrencinin oynadığı sis oyunun kağıdı bulunmaktadır. Oyundaki tüm hamlelerin doğru tamamlanmış hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım. Güller güler yüzüyle nasıl yüz? Güler yüz değil mi? Sıfat fiil mi? Evet. Şarkı söylemeyi mema isim fiil. O zaman buraya iyi yazdık. Öpülesi pembe yanak nasıl yanak? Öpülesi pembe yanak S yazdık. Hiç konuşmayan bir çocuk değildi. Nasıl çocuk? Konuşmayan çocuk S yazdık. Yürüyüşü iş iş isim fiil iyi yazdık. Güneş görmeyen odada ders çalışırdı hep. Yine güneş görmeyen sıfat fiil S yazdık. Daha fazla ayrıntı hatırlamaya çalışıyorum. Hatırlama isim fiil. Oyun oynamak isim fiil. Ve vazgeçilmez tutku. Nasıl tutku? Vazgeçilmez tutku. Burada da sıfat fiil var. Tekrar onu tekrar görmeyi görme isim fiil olarak karşıma geldi. Ne yapıyorduk? Sis yapıyorduk arkadaşlar. Birinci sisimiz, ikinci sisimiz S, I, I olmadı değil mi? S, I, I olmadı. O zaman burada iki tane sis var. Biri başta, biri de ortada olacak. Cevabım A. Sos oyununda amaç S, O, S harflerini birleştirmektir diyor. Birleştiren bir puan alır diyor. Burcu öğretmen de sis oyunu türetiyor. Sıfat fiil, isim fiil ve sıfat fiil yapacağız. İsim fiil ve sıfat fiil. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Güler yüz nasıl yüz? Güler yüz sıfat fiil. Şarkı söyleme isim fiil. Öpülesi pembe yanak sıfat fiil. Konuşmayan çocuk sıfat fiil. Yürüyüş isim fiil. Güneş görmeyen o da sıfat fiil. Daha fazla ayrıntıyı hatırlama, hatırlama, ma, isim fiil. Oyun oynamak vazgeçilmez tutku. Nasıl tutku? Vazgeçilmez tutku. Sıfat fiil. Onu tekrar görmeyi, görmeyi isim fiil. Hangisinin yerini değiştirirsek diyor bir puan daha alırız diyor. Şimdi şöyle çizersek şuraya ne gelecek? Buraya bir sıfat fiil getirirsem bir puan daha alırım. O zaman neyi değiştiriyorum? Onu tekrar görmeyi çok isteriz. Bu şiirdeki numaralanmış sözcüklerle ilgili olarak yapılan değerlendirmelerden kaçı yanlış, doğrudur diyor. Şimdi duranlarındır, duran kişiler anlamıyla değil mi? Bu adlaşmış sıfat fiil, yani bu doğru. Bir doğru. İkinci sözcük zarf fiildir diyor. Evet, bakmadan, madan, meden zarf fiil, bu da doğru. Üçüncüsü de zarf fiildir diyor. Hayır, fiilimsi olabilmesi için kökünün fiil olması gerekiyordu. Oysa bu sözcüğün kökü isim. Bu fiilimsi değildir.
Ve dördüncüsü arkadaşlar sıfat fiildir diyor. Tarihin dilinden düşmez bu destan. Düşmez geniş zamanın olumsuz olarak kullanıldı. Bu da değil. Yani cevabım B. Bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede iki sıfat fiil ve bir isim fiil. Bakalım. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi uzun süreli görevler için Ay'a giden en sıfat fiil değil mi? Astronotların burada barınabileceği yapı, nasıl yapı? Barınabileceği yapı, bu da sıfat fiil. İnşa etme, m isim fiil. Yani bu doğru. İkinci cümlede iki isim fiil vardır diyor. Bilim insanları ayda bazı binalar yapma isim fiil 1, yollarını araştırmaya araştırma isim fiil 2. İki tanedir, doğru. Üçüncü cümlede 3 isim fiil vardır diyor. Bakalım. Norveç'teki Oxford Üniversitesi'nden araştırmacı Anna Linev ve ekibi de ayda çimento elde etmek 1 için bir çalışma yaptı. Çalışma 2. Evet, iki tane kullanıldı değil mi? Üç tane diyordu. Dörde bakıyorum. Dördüncü cümlede bir isim fiil ile üç sıfat fiil vardır. Çimento yapmak bir isim fiil. Bulamayan an sıfat fiil 1. Kullanılabilecek başka madde 2. Bulunan an 3. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız C'dir.